Selamun aleyküm arkadaşlar. MERAL'İN DÜNYASI kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle arkadaşımın annesinin evine geldik köye. Kaledağ köyüymüş burası. Allah'ım bahçeyi bir indim. Neler gördüm neler. Hemen size de şöyle bir çekim yapmak istedim. Bakın. Şu biberlerin güzelliğine bakın. Hepsi organik doğal arkadaşlar. İşte köyde yaşamak böyle bir şey gerçekten. Şöyle bakın, yerde de kendiliğinden biten semizotları. Bunları yarın toplayacağız inşallah. Bakın biberin güzelliğine bakın. Taptaze hepsi. Allah'ım Allah'ım. Harika gerçekten de. Şuna bak. Şıkırdım gibi tutmuş arkadaşlar. Şurada şöyle domatesler, çeri domatesleri. Şeyi var. Yerli domates, çeri domatesi. Bir de bu uzun domatesler oluyor ya, Bursa domatesi. Onlardan şöyle. Bu yerli. Daha yeşil, yavaş yavaş olgunlaşıyor. Bunlar semizotları taptaze. Şurada bir de patlıcan gördüm. Ay, semizotları, bunların hepsini toplayacağım inşallah. Tabii bu sene gerçekten tüm Türkiye sıcaktan kavruldu arkadaşlar. Yani bunlar daha farklı da olabilirmiş aslında. Bakın. Ay. Patlıcan. Hep yaprakların altlarında. Ay. Taptaze. Karnıyarığını yap. Tavalık yap. Dolmasını yap. Bakın. Daha da bayağı var çiçekte olanlar. Şurada da ne var? Bamya. Evet. Ay. Bamyanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Çoğu da çiçekte zaten. Bir posta toplamış arkadaşımın annesi. İşte bunlar darsız. Hemen veriyor. Bahçenin güzelliklerine Allah'ım. İşte bu kadar sebze kendilerine yetiyor. Demek ki bir de şu tarafa, arka tarafa gidin bakayım orada neler var. Gerçi burada da fasulyeler var. Hep çiçekteler şu an.
Biber. Maşallah. Yıkmış yıkmış biber. Maşallah subhanallah. Bakın arkadaşlar. Şu semizotların üzerine basmayayım da bunlar doğal arkadaşlar semizotları. Kendiliğinden böyle ürünlerin arasında çıkıyor. Bu da şey salçalı kapya biber. Bayağı şey ekilmiş ya. Domateslere baksana. Dalları taşımıyor artık. Evet. Biberler bayağı bir coşmuş. Şöyle. Her yaprağın altında var arkadaşlar. Şuna bak, dalı küçücük ama verimi ne kadar. Şöyle salkım domates. Şu da yeşil biber, kırmızı oluyor. Evet, bahçenin geneli bu şekilde arkadaşlar. Öbür tarafta da var gerçi. Heh. Baksana biberi ağaç gibi olmuş. Tabi burada çeşit çeşit de şey var arkadaşlar. <clears throat> Ağaçlar var. İncir, elma, ayva, hurma. Yani daha sayamadığım bir sürü ağaç var. Bakın hurmalara. Daha olgunlaşmadı tabii ki bunlar. Bu da tutmuş. Evet, buraya da yine patlıcan ekmiş, biber ekmiş. İşte kendilerine yetiyor. Burada şehir merkezine uzak olduğu için çoğu kişi bu şekilde bahçesini ekiyor arkadaşlar. Şuna bak. Allah'ım maşallah subhanallah, yıkılmış biberden buralar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.